Geçen hafta olanları unutmadınız değil mi? Resmen bir dijital kıyamet yaşadık. 19 Temmuz 2024 tarihinde yaşananlar şimdiden teknoloji tarihine geçti. Ne olduğunu şöyle kısaca bir hatırlayalım isterseniz. Dijital güvenlik firması CrowdStrike Temmuz ayının ikinci haftasında bir yama yayınladı. Fakat yayınladıkları bu yama Windows işletim sistemi yüklü bazı bilgisayarlarda problemler çıkarttı. Bu problemleri düzeltmek için firma 19 Temmuz tarihinde başka bir güncelleme daha yaptı ve dananın kuyruğu burada koptu. Bu güncelleme yüzünden dünya üzerindeki binlerce Windows işletim sistemli bilgisayar çöktü. Havaalanlarının, fabrikalarının kullandığı bilgisayarlar bir anda mavi ekran verdi. Ve sorun saatler boyunca da düzeltilemedi. Başta kimse ne olduğunu anlamadı. Ben bunun bir virüs saldırısı ya da bir hacker saldırısı olduğunu düşündüm diğer insanlar gibi. Neyin ne olduğu birkaç saat sonra ortaya çıktı. Bu bir yazılım hatasıydı, bir bilgisayar hatasıydı. Ve küçücük bir hata dünyanın neredeyse kilitlenmesine sebep oluyordu. Dediğim gibi bu olay tarihe geçti ama dünya tarihinin en ciddi bilgisayar vakası bu değildi. Geçmişte çok daha büyükleri, çok daha ciddileri yaşandı. Hatta öyle bir tanesi vardı ki neredeyse dünyanın yok olmasına sebep olacaktı. Bakın burada kelime oyunu yapmıyorum, abartmıyorum. Gerçekten de dünya yok olmanın eşiğine geldi. Basit bir bilgisayar hatası yüzünden. Gözlem uydularından gelen verileri yanlış yorumlayan bir bilgisayar neredeyse 3. Dünya Savaşı'nı başlatacaktı. Fakat tecrübeli bir Sovyet subayı bunu engelledi. İşte bugünkü videomun konusu da bu. İnsanlık tarihinin gelmiş geçmiş en ciddi, en tehlikeli ve en ölümcül bilgisayar hatası. 1983 tarihinde Sovyet füze ikaz sistemi öyle ciddi bir hata yaptı ki Stanislav Petrov olmasaydı şu anda hiçbirimiz burada olmazdık. Siz, ben, hiçbirimiz şu anda hayatta olmazdık. Ama neyse ki Petrov bu hatayı fark etti ve savaşın çıkmasını engelledi. Bu kariyerine mal oldu ama kendisi dünyayı kurtaran adam olarak tarihe geçti. Peki bu olay nasıl yaşandı? 1960'lı yılların başı bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetlerin arasının çok sıcak olduğu bir dönemdi. Küba krizi patlamıştı. İkili arasında 3. Dünya Savaşı an meselesiydi. Ama neyse ki bir şekilde bu kriz çözüldü, ortalık sakinleşti fakat hem Washington hem de Moskova artık 3. Dünya Savaşı'nı ciddi ciddi düşünüyordu ve buna ciddi ciddi hazırlanmaya başladılar. İki taraf da birbirlerini hızlı bir şekilde imha edebilmek için inanılmaz bir hızla nükleer silah üretiyordu. Ama tabii ki de nükleer silah üretmek tek başına yetmezdi. O silahı karşı tarafa fırlatabilecek füzeleri de geliştirmeniz gerekiyordu. 1970'li yıllara girdiğimizde iki tarafın da elinde yüzlerce kıtalar arası balistik füze vardı. Fakat bu balistik füze tehdidi hem Washington'ı hem de Moskova'yı ciddi ciddi düşündürüyordu. İşin aslı Sovyetler de 3. Dünya Savaşı'nın çıkmasından çok korkuyorlardı. O yüzden de bazı önlemler almaya çalışıyorlardı. Fakat Moskova'nın işi o kadar kolay değildi çünkü Sovyetler Birliği devasa bir ülkeydi.
Yaptıkları hesaplamalara göre Sovyet topraklarının tamamını olası bir nükleer saldırıya karşı korumak imkansızdı. O yüzden de Kremlin bir karar vermek zorunda kaldı. Olası bir saldırı sırasında Sibirya'nın tamamını korumak imkansızdı ama zaten gerekli de değildi. Hem nüfus azdı hem de çok fazla stratejik nokta yoktu. Ama Moskova Oblastı ve çevresi, burası ölümüne korunmalıydı. Çünkü Sovyetler Birliği'nin çekirdeği olan Rusya'nın nüfusunun büyük bir kısmı buradaydı. Sanayisi, endüstrisi, her şey buradaydı. Bu yüzden de Moskova Oblastı ve çevresi nükleer saldırıya karşı mutlaka ve mutlaka korunur hale getirilmeliydi. Bu yüzden Kremlin 1970'li yılların başında Moskova ve çevresini koruyabilecek özel bir füze kalkanı geliştirmeye başladı. Bu füze kalkanının iki kademesi vardı. Birinci kademede ülkenin dört bir yanına çok gelişmiş güçlü radarlar eklenecekti. Bu radarlar ufuk çizgisi boyunca havadaki her türlü nesneyi tespit edebilecekti. Fakat kare konuşlu radarlar bu iş için yeterli değildi. Çünkü bildiğiniz gibi dünyamız düz değil, yuvarlaktır. Ufuk çizgisinin ötesini radarlar göremiyordu. Ufuk çizgisinin öbür tarafında radarların etkinliği ciddi anlamda düşüyordu. Bu fiziksel sınırlama balistik füze saldırılarına karşı önemli bir handikaptı. Kıtalar arası balistik füzeler fırlatıldıktan sonra dünyanın alçak yörüngesine girerler. Burada savaş başlıkları ayrılır ve hedeflere doğru yönlendirilir. Daha sonra başlıklar atmosfere yeniden girerler. Buna terminal safha denir. Ve terminal safhada bu başlıkların hızı saatte 30.000 kilometreye yaklaşır. Şimdi aşağı yukarı çamaşır makinesi büyüklüğündeki bir başlığı, hele hele saatte 25.000 30.000 kilometre hızla ilerleyen bir başlığı tespit etmek, teşhis etmek ve vurmak. Bu çok zor. O yüzden de balistik füzeleri engellemek istiyorsanız onların fırlatıldığı anı tespit etmeniz lazım. Eğer bir balistik füzenin ne zaman ve nereden fırlatıldığını biliyorsanız onu durdurma ihtimaliniz çok çok daha yüksektir. İşte bu yüzden Moskova yerdeki radarları yörüngedeki uydularla desteklemeye karar verdi. Ve 1972 yılında dünya yörüngesine oko uyduları gönderilmeye başlandı. Rusça'da göz anlamına gelen oko bir dizi yörünge uydusundan oluşuyordu. Bu uyduların görevi dünyayı uzaktan gözlemekti. Eğer alçak yörüngede bir ısı kaynağı tespit ederse, mesela bir balistik füzenin egzozu gibi, bu bilgiyi alacaktı ve yerdeki bilgisayara bildirecekti. Ve oko bilgisayarı verileri analiz edip bunun bir balistik füze saldırısı olup olmadığını yorumlayacak, karar verecek ve karar alıcılara iletecekti. Moskova düğmeye bastıktan kısa bir süre sonra 1972 yılında ilk uydular uzaya gönderilmeye başlandı. Fakat teknik sorunlar yüzünden uydu ağı 1978 yılına kadar çalıştırılamadı. Uydu ağında bir sürü teknik problem vardı, sıkıntı vardı, yazılımsal sorunlar, mekanik sorunlar. Fakat bu sorunlara rağmen Moskova sistemin kurulmasına ısrarcıydı.
Programı o kadar çok sahiplenmişlerdi ki onu eleştiren herkesin sesini kesiyorlardı. Bu yüzden ittire kaktıra, zorlaya zorlaya 1982 yılında oko tamamıyla hizmete girdi. Fakat bu ikaz sisteminin problemli olduğu da bir gerçekti. Çok fazla arıza çıkarıyordu, güvenilirliği ciddi soru işaretleriydi. Fakat Moskova sistemin kullanılmasında ısrarcıydı. Çünkü bildiğiniz gibi yozlaşmış iktidarlar sorunları görmezden gelir, sorunları görenleri de ortadan kaldırır. Şikayet eden kimse yoksa sorun da yok. İşte Sovyetler Birliği'ni çöküşe getiren şey bu kafa yapısıydı. Ama o ya da bu şekilde 1982 yılında balistik füze savunma sistemi tamamıyla hizmete girdi. Fakat 26 Eylül 1983 tarihinde kıyamet saatinin alarmı çalmaya başladı. Yarbay Stanislav Petrov o gün Serpoko 15 istasyonunda nöbetçi subaydı. Moskova yakınlarındaki bu istasyon oko uydularından gelen verileri analiz ediyordu. Gece sakin geçmişti fakat saat 0.40 sıralarında bilgisayar alarm vermeye başladı. Saldırı bilgisayarı Amerika Birleşik Devletleri yönünden bir balistik füzenin fırlatıldığını rapor ediyordu. Böyle bir durumda normalde Petrov'un Kremlin'i araması ve karşı saldırı izni alması gerekmekteydi. Prosedür gereği önce balistik füzeyi önleme yapılacaktı, ardından da karşı nükleer saldırı gerçekleştirilecekti. Fakat Petrov burada bir gariplik olduğunu fark etti. Kendisi tecrübeli bir subaydı. Yıllar boyunca bunun eğitimini almıştı ve Amerika'dan gelen tek bir füze aklına yatmadı. Petrov şunun farkındaydı. Amerikalılar Sovyetlere bir nükleer saldırı yapacak olsaydı bunu tek bir füzeyle değil bir sürü füzeyle yapardı. Bu tarz kapsamlı bir saldırı yapacağınız zaman bir ya da birkaç hedefi vurmak istiyorsanız oraya olabildiğince çok füze göndermeniz gerekir. Ne kadar çok füze gönderirseniz rakibinizin savunmasını o kadar zayıflatırsınız. Bir sürü hedefle uğraşmak zorunda kaldığı için iyice yorulan, zayıflayan bir hava savunmasını aşıp istediğiniz hedefi vurabilirsiniz. Petrov Amerikalıların bu şekilde saldırmasını bekliyordu ama tek bir füze gelince bunun çok tuhaf olduğuna fark etti. Bunun bir arıza olabileceğini düşünmüştü. En nihayetinde kullandıkları sistemin pek de güvenilir olmadığını biliyordu. Stanislav Petrov bir karar vermek zorundaydı ve kararını verdi. Bilgisayara güvenmek yerine içgüdülerine güvendi ve Moskova'ya haber vermedi. Üstlerine herhangi bir haber vermeyen Petrov füzenin radar menziline girmesini bekledi. Bu sırada bilgisayardan yeni bir uyarı geldi. Birinci füzenin arkasından 4 füze daha geliyordu. İşler iyice karışmıştı ama Petrov içgüdülerine güveniyordu. Bir saçmalık vardı, ortada bir gariplik vardı. Böyle bir nükleer taarruz yapılamazdı. Bilgisayar hata yapıyor olmalıydı. O yüzden de kararını değiştirmedi. Üstlerine haber vermedi. Füzenin ve füzelerin radar menziline girmesini bekledi. Bu çok ciddi bir riskti çünkü eğer gerçekten de onlar birer balistik füze ise radar menziline girdikten sonra durdurulmaları çok çok zordu. Çok riskli bir karar almıştı. Moskova'nın yok olmasına sebep olabilirdi. Ama tecrübeli subay içgüdülerine güvendi, bilgisayarı dinlemedi. Ve tahmin edebileceğiniz gibi Petrov haklı çıktı. Füzeler teorik olarak radar menziline girdi ama orada hiçbir şey yoktu. Ne birinci füze radara girdi ne de arkasından gelen 4 füze. Orada hiçbir şey yoktu.
Nükleer saldırı falan gerçekleştirilmiyordu. Bilgisayar hata yapmıştı. Ortalık sakinleştikten sonra Stanislav Petrov Kremlin'i bilgilendirdi ve doğal olarak bir soruşturma başladı. Yapılan incelemenin sonunda Petrov'un verdiği kararın doğru olduğu anlaşıldı. Ortada bir bilgisayar arızası vardı. Kuzey Amerika kıtası üzerindeki yüksek irtifa bulutları güneş ışığını uydulara doğru yönlendirmişti. Uydular bölgeden gelen bu ışıma bilgisini yerdeki bilgisayara iletti. Savunma sistemini kontrol eden bilgisayarlarsa uydudan gelen veriyi yanlış yorumladı. Işımanın kaynağının balistik füzeler olduğunu zannetti. Bilgisayar bir balistik füze saldırısı senaryosu oluşturdu ve alarm verdi. Şimdi bu noktada şunu beklersiniz. Kremlin Petrov'u aldı, ona teşekkür etti, ödüller verdi, onu terfi ettirdi, onu kahraman ilan etti diye bir şeyler beklersiniz ama tam tersi oldu. Stanislav Petrov bir günah keçisi ilan edildi. Çünkü size az önce söyledim, Kremlin bu savunma sistemiyle alakalı hiçbir olumsuz bilgiyi duymak istemiyordu. Sistemin arızalı olduğu gerçeğini kabullenmek yerine Petrov'un ipini çekmeyi tercih ettiler. Onu protokolü işletmemekle suçladılar. Bazı evrak işlerini yanlış yapmakta suçladılar ve sürdüler. Önce önemsiz bir göreve sürüldü, ardından da sağlık sorunları gerekçe gösterilerek zorla emekli ettirildi. Ve böylece Moskova 3. Dünya Savaşı'nı engelleyen adama tekmeyi bastı. Kremlin evet bir şey yokmuş gibi davranıyordu ama içten içe bir şeylerin ters gittiğinin farkındaydı. Mesela olası bir durumda nükleer karşı saldırı bu kadar kolay olmamalıydı. Bunun bir protokolünün, bir prosedürünün olması gerekiyordu. Ve tüm bu sürecin sonunda 1985 yılında Rusların meşhur nükleer çantası Çeket ortaya çıktı. Çeket'i merak ediyorsanız benim bununla alakalı yapılmış bir videom var. Linkini bırakıyorum, oradan izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi basit bir bilgisayar hatası yüzünden 1983'te neredeyse 3. Dünya Savaşı çıkacaktı. Stanislav Petrov içgüdülerine güvenmeseydi siz, ben, hiçbirimiz burada olmayacaktık. Ve işin komiği bütün bu olanlar yıllar sonra 1994 tarihinde tesadüfen ortaya çıktı. Tabi bu tek olay mı bilmiyoruz. Kim bilir o Sovyet arşivlerinde daha ne cevherler ne hikayeler var. Ama gördüğünüz gibi bütün güvenliğimizi, bütün medeniyetimizi teslim ettiğimiz, emanet ettiğimiz bilgisayarlar bizi her an yarı yolda bırakabilirler. Çünkü artık yazılı hiçbir şey kalmadı. Her şey bilgisayarlarda, her şey sıfırlardan ve birlerden ibaret. Ve günün birinde basit bir bilgisayar virüsü ya da psikolojik problemleri aşamamış bir hacker medeniyetimize çok ağır darbeler vurabilir. Ama peki ya günün birinde başka bir arıza olursa ve konsolun başında Petrov gibi biri bulunmazsa o zaman ne olacak? Fazla kafayı yormayalım böyle şeylere. Umarım bu tarz bir nükleer savaş ihtimali bir daha karşımıza çıkmaz. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize gerçekten ve sahiden mavi ekransız günler dilerim. Hoşçakalın.